Biliyor musunuz? Karşılaştığımız en yüksek duvarlar, kendi içimizde ördüğümüz duvarlardır. Hadi gelin, bu duvarları birlikte yıkalım. Hayat bazen zor görünebilir. Ama en büyük engeller dışarıda değil, içimizde. Korkularımız, ertelemelerimiz ve o yapamam anlarımız, farkında bile olmadan ördüğümüz görünmez duvarlar. Ama işte güzel haber. Eğer biz bu duvarları ördüysek, yıkabilir de biziz. Her yapamam dediğinizde kendinize sorun. Bu engel gerçek mi yoksa sadece bir düşünce mi? Unutmayın, bazen tek gereken o duvarları yıkmak için cesur bir adım atmaktır. Kendinize izin verin. Korkmayın. Yıkın o duvarı. Çünkü hayat, harekete geçmeye cesaret ettiğinizde başlar. Daha fazla ilham verici video için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.